Günün yorumuyla devam ediyoruz efendim. ESOGÜ İnşaat Mühendisliği Bölümü Ulaştırma Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Murat Karacasu bu sabah estv ekranlarında yayınlanan Günaydın Eskişehir programının konuğuydu. Burada trafiğe, kent trafiğine ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Karacasu'nun bu açıklamalarını değerlendireceğiz Sayın Kemal Aydoğmuş'un yorumlarıyla. Sayın Aydoğmuş, dilerseniz başlıklar halinde ilerleyelim. Çünkü başlıklar halinde çok çok önemli açıklamalarda bulundu. Örneğin kentteki ulaşım sorununun temelinde taşıma kapasitesinin ziyade altyapı eksikliklerinin yattığını ifade etti Sayın Karacasu. Bu konuda ne düşünüyorsunuz siz? Yolların dar olmasına işaret etti. Altyapı yetersizliğinden kaynaklı bir trafik sorunu var dedi.
Şimdi Cumhuriyet'ten sonra Eskişehir gelişirken, büyürken ne yazık ki bizim o dönemki yerel yöneticilerimiz veya diğer yetkililer bugünleri çok öngörememişler. Yani ben hiç her seferinde hatırlatıyorum, onu söylüyorum. Mesela Kayseri'de 1940'lı yıllarda lakabı Kambur Osman olan bir belediye başkanı var. Ben gidip görmedim ama gidenler anlatıyor. Kayseri'deki caddelerin bu kadar geniş, refah, ferah ve trafik sorununun da nispeten az olmasının en önemli nedenlerinden biri o. Şimdi altyapı eksikliği derken işte atıyorum Yunus Emre Caddesi, Atatürk Caddesi. Şimdi Yunus Emre Caddesi ilk açıldığında orada ya tek tükmüş evler ya da iki katlı, üç katlı filan nispeten daha sakin bir yapısı varmış. Şimdi cadde baştan sona 8 katlı binalarla dolu. Ve hepsinin önünde her iki yolun her iki tarafında da park etmiş durumdalar. Haliyle bunlar çözümlenmeden trafik sorunu, ulaşım sorununu çözmek o kadar da kolay değil.
Bir de Eskişehir'de bir merkez algısı var. Çarşıya iniyoruz dediğimizde belli bir güzergahtan bahsediyoruz. Dolayısıyla oradaki yoğunluğu biz bir türlü kıramadık. Bu yoğunluğun kırılması gerekiyor. Civar bölgelere de böyle AVM'lerin serpiştirilmesi, yerleştirilmesi, yaşam alanlarının daha cazip hale gelmesi gerekiyor ki insanlar şehir merkezine inmesinler.
Yani bu Eskişehir'in tek merkezlikten kurtulması biraz arz talep meselesine bağlı. Yani yönetimlerin bu konuda yapacakları, ben şuraya şöyle bir alan yapıyorum, İşte bu Eskişehir'de ne var demesiyle olmuyor. Eskişehir'de ne var? Eskişehir'de insanlar bir toplu iğne bile alacaklarsa köprü başına iniyorlar.
Çarşıya iniyor. Evet, köprübaşı.
Hamam yolu, Taşbaşı bildiğiniz yerler. Onlar İşte nispeten Batı kentte o tip yerler var. Tepebaşı tarafında var, Ulu Önder ve civarında. Ama şehrin o kalabalıklığını ve ya da sıkışmışlığını çok alıp çıkaracak, çözecek şeyde değil, nitelikte değil.
Evet, aslında sizin de belirttiğiniz gibi cazibe merkezleri var o belirttiğiniz güzergahlarda ama yine vatandaşta bir çarşı algısı var. İlla o köprübaşı.
Şimdi birçok resmi işlem için adliye, tamam adliye çok merkezde değil, şimdi götürüldü, biraz daha dışarıya alındı ama o belediye, her üç belediyeyi de ilçe belediyelerini de sayarsak, mesela Büyükşehir Belediyesi şehrin ta şeyinde, neredeyse kalbinde, tam orta yerinde. Bunların örneğin Yılmaz Büyükerşen'in belediye kampüsünü nispeten merkezin dışına taşımak gibi bir hedefi vardı, planlaması vardı. Ancak o da çeşitli nedenlerle hayata geçmedi. İşte bu altyapıdan Karacasu Hoca'nın söylediği altyapı eksikliği bunlardan kaynaklanan bir altyapı eksikliği. Bunların da giderilmesi, kentsel dönüşümün hayata geçirilmesiyle buraların her nasıl olacaksa, çok da benim hafsalam almıyor ama işte yıkılıp yeniden düzenlenip yolların genişletilmesi ve trafiğin rahatlatılması bu aşamada sağlayabilir ama çok zor.
Profesör Doktor Karacasu da zaten kent trafiğini kentsel dönüşümle ilişkilendiriyor. Kentsel dönüşüm sorunu çözülmeden trafik sorunu da çözülmez diyor.
Şimdi bakın, Kızılcıklı'dan Cengiz Topel'e geçerken o örneği hep veriyorum. Burada da verdim defalarca. Bir Nayman Sokak vardır. O geçişte. Kızılcıklı'dan Cengiz Topel'e geçerken. Şimdi zamanında orada bütün mahkeme planlama aşamaları, mahkeme aşamaları, her şey tamamlandı. Ancak oradaki binaları yıkabilmek için, ki orada taş çatlasın belki 8-10 tane bile yoktur ve çok yüksekte değil binalar. Ama onları yıkmak, kamulaştırmak bile mümkün değil. Mümkün olmuyor ki siz Yunus Emre Caddesi'ni düşünün veya Atatürk Caddesi'ni düşünün maalesef.
Devam edelim yine konu başlıklarıyla Murat Karacasu'nun değinmiş olduğu. Örneğin metro ile ilgili konuştu. Metro ile ilgili bir güzergahtan bahsetti. En uygun güzergahın şehir merkeziyle OSB hattı olduğunu söyledi ki şehir merkeziyle OSB arasında yolcu devimine dikkat çekti. 200 bin kişilik bir devinim var dedi her gün yaklaşık.
Şimdi <clears throat> hocanın yaptığı açıklamaya göre tek yönlü gidiş saatte 20 bin kişiyi geçerse Tek yönlü gidiş saatte 20 bin kişiyi geçerse artık o şehrin metro ulaşımına ihtiyacı var demek. Bir de kendisi yine söylüyor, metro demek sadece ve sadece yerin altından gidiyor olması değil. Yani sistemi öyle bir hale getireceksiniz ki yer üstünden gittiği yerlerde bile şimdiki gibi tramvaylarımız gibi kısa vagonlar değil, işte daha fazla vagonu olan, daha fazla yolcu taşıma imkanı olan araçlar kullanılabilir. Ancak bunun maliyeti çok yüksek.
Bir Bursa örneği verdi o noktada.
Evet, Bursa'da yer üstünden gittiğini söyledi. Kilometre başı yaklaşık 15 milyon euroda bir şeyi var. Maliyeti var. Bu maliyettir bir hayli yüksek. Kaldı ki ulaşım master planı, yani bunun onayını bakanlıktan veya Cumhurbaşkanı'ndan alacaksınız nihayetinde. Ama bu projeyi onaylaması için bakanlık sizden ulaşım master planını isteyecek.
Hemen bu noktada ulaşım master planının da güçlendirilmesi, güncellenmesi gerektiğini söyledi. Çünkü Eskişehir'de en son 2015'te yenilenmiş bir ulaşım master planımız var.
2015. İTÜ tarafından yapılmıştı o master planı. Çok teferruatlı bir çalışma, çok ayrıntılı bir çalışma. Yani kavşaklardaki araç sayılarını sayacaksınız, yoğunlukları, trafik ışıklarının etkileri vesaire filan. Bu da illaki yapılmalı. Ama dediğim gibi artık İnşaat Mühendisleri Odası Orkun Kılıç da bunu dile getirmişti bir süre önce. Artık Eskişehir'in metro olayını çok ciddi anlamda düşünmesi, dikkate alınması ve gerekli ön çalışmaların bugünden yapılması gerekli. Bu önemli bir trafikte rahatlamayı sağlayacaktır kuşkusuz. Ama dediğim gibi çok maliyetli bir yatırım. Bakalım nasıl olacak.
Ama trafik sorununun çözümü de dönüp dolaşıp yine kentsel dönüşüme geliyoruz.
Tabii.
Profesör Doktor Karacasu'nun ifadelerinden de onu anlıyoruz.
Tabii yani hep herkesin aklına geldiği gibi caddeleri, binaları yıkıp geniş yollar açmakla trafik olmaz. Buna daha farklı, daha radikal, daha yeni teknolojiye, gelişen dünyaya uygun çözümler üretmek lazım.